Kul de ki hel min şurekaikum, sizin ortaklarınızdan var mı? Men o kimse ki yebdeul halqa, yaratmayı başlatan kimse, ilk defa yaratan kimse, thümme sonra yu'iduhu, onu tekrar yapacak olan, iade edecek olan var mı? Kul de ki Allahu Allah yebde'u el halka, yaratmayı başlatır, thümme sonra yu'iduhu, onu tekrar eder. Fe enna nasıl yu'fekûn, uyduruyorsunuz. Kul fe enna nasıl yu'fekûn, uyduruyorsunuz. Kul de ki hel min şurekâikum, sizin ortaklarınızdan var mıdır? Men yehdi ilel hakkı, hakka hidayet eden, yol gösteren kimse var mıdır? Kul de ki Allahu Allah yehdi lil hak, hak için hidayet eder, yol gösterir. Efemen yehdi ilel hakkı, hakka yol gösteren kimse mi? E hakkun daha hak sahibidir. En yuttebe'a, ittiba olunmaya, uyulmaya daha hak sahibidir. Emmen yoksa o kimse mi ki la yehdi, yol gösteremeyen kimse mi? Yol gösteren kimse mi yoksa yol göstermeyen, gösteremeyen kimse mi uyulmaya daha layıktır? İlla ancak en yuhda, kendisine yol gösterilmesi gereken kimse mi? Yol, kendisine yol gösterilmedikçe doğru yola ulaşamayan kimse mi? Fema lekum, size ne oluyor? Keyfe nasıl tahkumun, hüküm veriyorsunuz? Ve ma yettebi'u, tabi olmuyor. Ekseruhum, ekseruhum onların çoğu illa ancak zanne, zanna tabi oluyor. Zandan başka bir şeye tabi olmuyor. İnnen, inne zanne, şüphesiz ki zan, la yugni minel hak, haktan bir şey ifade etmez. Minel hakkı şeyen, haktan hiçbir şey ifade etmez, gerçeği göstermez. İnnallâhe, şüphesiz Allah alimun, alimdir, bilendir. Bima yef'alun, onların yapıyor, yaptıkları şeyi, yapıyor oldukları şeyi Allah bilendir. Ve mâ kâne hâzel Kur'anu, bu Kur'an olmadı. En yuftara, uydurulmuş bir şey olmadı bu Kur'an. Min dunillah, Allah'ın dışında, Allah'tan başkası tarafından uydurulmuş bir kitap değildir bu. Velakin fakat tasdika, Tasdikidir, doğrulayıcıdır. Ellezî o şeyi ki beyne yedeyhi önündekini tasdik eden İncil'i, Tevrat'ı, Zebur'u ve tafsilel kitabi ve kitabın ayrıntısı, açıklamasıdır, tafsilatıdır. La raybe fihi onda şüphe yoktur. Min rabbil alemin alemlerin Rabbindendir. Em yoksa yekulune diyorlar mı? İfterahu onu uydurdu mu diyorlar. Kul de ki fe'tu bi suretin mislihi onun gibi bir sure getirin öyleyse. Evet. Eğer onu uydurdu diyorlarsa onun gibi bir sure getirin. Ved'u ve çağırın men isteta'tum e, gücünüzün yettiklerini min dunillah Allah'tan başka güç yetirdiklerinizi kimi çağırabilirseniz çağırabileceklerinizi çağırın. İn kuntum sadikin eğer doğru söyleyenler iseniz. Bel kezzebu bilakis yalanladılar bima o şeyi ki lem yuhitu bi ilmihi ilmini kavrayamadıkları şeyi yalanladılar. Ve lemma ye'tihim henüz onlara gelmedi te'viluhu onun açıklaması, yorumu. Kezalike işte bu şekilde kezzebe yalanladı. Ellezine min kablihim onlardan önceki kimseler de. Fenzur bak keyfe nasıl kâne oldu akıbetu zalimin zalimlerin akıbeti nasıl oldu bak. Ve minhum onlardan vardır men o kimseler ki yu'minu bihi ona iman eden kimseler vardır. Ve minhum yine onlardan men öyle kimseler vardır ki la yu'minu bihi ona iman etmezler. İnanmayan, inanan kimseler de vardır, inanmayan kimseler de vardır onlardan. Ve rabbuke Rabbin a'lemu bil mufsidin fesatçıları, bozguncuları en iyi bilendir. A'lemu ismi tafdildir burada, en iyi bilen anlamında. Ve in eğer kezzebuke seni yalanladılarsa fekul de ki li benimdir, ameli benim amelim, benim yaptıklarım bana aittir ve lekum ve sizindir, size aittir, amelukum sizin ameliniz, sizin yaptıklarınız da size aittir. Entum siz beri, beriune berisiniz, uzaksınız mimma a'melu benim yaptıklarımdan ve ene ben beriun uzağım mimma ta'melun sizin yaptıklarınızdan.
Benim yaptıklarımdan siz sorumlu değilsiniz. Sizin yaptıklarınızdan da ben sorumlu değilim. Ve minhum onlardan men öyle kimseler vardır ki yestemi'une kulak verirler ileyke sana. Seni dinleyen kimseler vardır. Efe ente sen mi tusmi'u işittireceksin. İf'al babında işitmek, if esma'a yusmi'u tusmi'u şeklinde işittirmek oluyor. Geçişli fiil haline geliyor. Es-summe sağıra sen mi işittireceksin? Velev kânû lâ yâkilûn akletmiyor olsalar da.